Geldiğin yere güneş değiyor bak.
Kardeş, bu adam mecbur kazanacak. Yetimlerin, fakirlerin, her şeyin babası. Her şeyi, suyumuzu, elektriğimizi, her şeyi üstlendi. Daha kimi getirek ki?
Elbette 5 sene içerisinde bizim yaptığımız hizmetleri bütün Tufanbeyli gördü. Bizim çalışma anlayışımızda bizdendir, ondandır demek yok. Bize oy verdi, vermedi demek yok. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının tamamına oy verse de vermese de eşit hizmet etmek bizim karakterimizdir.
Durmadan, yılmadan Adana Adana çalışmaya devam.